Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda da şimdi kullanacağımız yazılımları nereden nasıl indirebiliriz buna bakalım. Delta PLC sıfırdan öğren serisinde arkadaşlar, şunu da baştan yine söylemek istiyorum. Her şeyi hiç bilmeyenlere göre anlatmaya çalışacağız. Bu sebeple Google açtığınızda arkadaşlar, ben genelde bunu yazıyorum. Delta WW yazdığınızda Delta Electronics kısmı gelecek burada. Şimdi burada Download Center kısmına gireceğiz. Direkt olarak Download Center ne demek? İndirme merkezi demek. Burada indirme merkezi geldiğinde şu sayfa üzerinde biz endüstriyel otomasyon kısmını seçeceğiz. Yani diğer alanlar bizi ilgilendirmiyor. Ve ikinci bölümde de şunu seçeceğiz. Şimdi biz neyle uğraşacağız? İşte sürücülerle mi ya da işte PLC programlanabilir logic controller, yani mantık kontrolörleriyle mi ya da işte HMI'lerle mi ya da şurada arkadaşlar aşağı doğru gittiğinizde sıcaklık kontrolörleri ya da işte barkod scannerlar ya da vision scannerlar ya da SCARA robotlar, Delta'nın tüm ürün grupları burada. Fakat biz ne yapacağız? Biz şu an PLC ile uğraşacağız. O yüzden burada PLC kısmını seçiyoruz. Şimdi data burada işleniyor. Yani bunu bir search ediyor şu an. Ya da daha doğrusu bizim için bir filtreleme işlemi gerçekleştiriyor. Ardından şurada görmüş olduğunuz gibi burada ürün serisini seçebiliriz. Fakat ben bunu bu şekilde Select Product Series olarak bırakacağım. Yani şu çatı altında bana neyi göstersin? Katalogları göstersin ya da operation manuellerini göstersin ya da uygulama notlarını ya da kurulum komutlarını vesaire, hangisini göstersin? Bize şu an sadece software, yani yazılımları gösterse yeterli. O yüzden sadece software'i seçip Submit butonuna tıklıyorum. Tekrardan data işlendi ve şurada görmüş olduğunuz gibi alt tarafta hepsi geldi arkadaşlar. Ne geldi? Şimdi AH serisi PLC'ler için örnek veriyorum. Kullanılabilir olan PLC programlama yazılımları geldi. commgr, ıspsoft, ardından Motion Control programlama için EtherCAT Builder, commgr yine PMSoft, Network yani ağ için yine EtherCAT Builder, CANopen Builder ya da DCI Soft'lar vesaire, yani bütün hepsi burada geldi. Bize ne lazım? Biz PLC programlayacağız. Yani AS serileri içinde olsa ya da DWP serileri içinde olsa bize lazım olan programlar hangisi? Şimdi birinci olarak ıspsoft, şurada görmüş olduğunuz gibi 3.09 versiyonu var. Şu an bende yüklü olan. Fakat en son versiyonu 3.10 arkadaşlar. Şu tarihlerde çıkmış. Şurada zip'e tıkladığınızda biz bunu indirebiliyor olacağız ve bu yaklaşık olarak 1.3 GB'lık bir proje. Zip'e tıklayacaksınız arkadaşlar ve indirmeye başlayacak. Yine bize lazım olan şey commgr yani Communication Management Software. Bu ne demek? Haberleşme yönetim yazılımı. Yani biz buradan haberleşmemizi, simülatörü ya da diğer PLC bağlantı işlemlerimizi yapmak için ISPsoft kullanıyorsak COMGR'ye ihtiyaç duyarız. O yüzden bizim bu zip klasörünü de commgr versiyon 11'i de indirmemiz gerekiyor. Yine arkadaşlar aşağı doğru gittiğimizde bakın DVP serilerinde artık eski seriler, yine eski bir yazılım olan VPL Soft'u görebiliriz. Bu da programlama yazılımı. VPL Soft'un son versiyonu 2.49. Bunu da şuradan zip'e basarak indirebilirsiniz. Buna da isterseniz ayrı bir parantezde bakabiliriz. Fakat VPL Soft'ta COMGR'yi kullanmayız. VPL Soft kendi içinde direkt olarak bağlantı işlemlerini gerçekleştirir. Yine aşağı doğru gittiğimizde DeviceNet Builder, EDS Builder ya da NetView Builder gibi birçok arkadaşlar yazılım var ama zaten aynı yazılımlar bakın tekerrür ediyor her yerde. Yani burada bölüm bölüm bölmüş bu adamlar. Motion Controller'lar için çalışıyorsanız burayı kullanın demişler ya da haberleşme için gelin burayı kullanın gibi güzel bir indirme arayüzü. Biz ne indiriyorduk? Tekrardan ifade etmek gerekirse şu an için ISPsoft 3.10'u indiriyoruz buradan. Versiyon 11 olan GR versiyon 1.11'i buradan indiriyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bir de ekran için çalışmak ya da merak ediyorsanız yine buraya gelip bakın Text Panel High ve Touch Panel High kısımları var. Biz ne yapacağız? Touch Panel High seçeceğiz ve software'e tıklayarak tekrardan submit edeceğiz bunu. Gönderelim ve bizim için datayı süssün, filtrelesin. Bir süre bekleyelim. Evet, şimdi burada da Dopsoft'un versiyon 2.0.0.07 olanını buradan gelip indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani envai çeşit program var. Kafanızın karışmaması açısından ki burada yine TP serisi software'ler için yine burada ISP'yi de buradan indirebiliriz ya da COMGR'ı da burada erişim bırakmışlar. Çok fazla kafa karıştırmamak ve tüm programlara dalmamak adına önce bizim ihtiyacımız olan şey ne? ISPsoft, commgr ya da commgr ve aynı zamanda incelemek isterseniz ekran için Dopsoft. Fakat şu an biz buna girmeyeceğiz. Bu şekilde videolardan, özür dilerim arkadaşlar, bu şekilde bu sayfa üzerinden indirip zip dosyalarını kurup ardından bizim anlatımımıza devam ettiğimiz videoları izleyerek siz de bize eşlik edebilir ve projeleri biz anlatırken ya da yaparken siz de kendi bilgisayarınızda uygulayabilir ve bu şekilde test yapabilirsiniz. Bu videoyu da burada bitiriyorum ben. Diğer bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.